Arkadaşlar bugün Pudi'yi gezdiriyoruz. Evet, şu an ben Pudi'nin tasmasını tutuyorum. Pudi. Oğlum ikinci videom mu oluyor, birinci videom mu? Konuşamıyor ki. Çok iyi bir mantık. Pudi gel bakalım. Gel gezelim oğlum. Daha gezeceğiz. Tozacağız. Arkadaşlar bu arada köydeyiz üç gündür. dört, üç dört gündür köydeyiz. Pudi gel. Pudi gel. Buraya gitmeyelim. Gel oğlum, buraya gitmek yasak. Pudi gel. Pudi gel. Oğlum gel bir. Pudi'yi sevenler like atsın. Pudi'yi sevmeyenler abone olsun. Arkadaşlar. Uh. Bu arada hadi ya bir otuz abone olalım. otuz abone olacağız. otuz abone. otuz abone. Pudi gel oğlum. Gitmeyeceğiz o yerlere. Pudi gel oğlum. Pudi. Arkadaşlar Pudi gelmiyor. Çok zor. Arkadaşlar ben bir elimi değiştirsem. Asık. Neyse arkadaşlar. Hadi Pudi gel oğlum bir. Pudi gel bir. Pudi bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Pudi. Gel oğlum şuraya bir. Arkadaşlar Pudi gelmiyor ya. Bu, bu videoya başlık düşünüyorum şu an. Tamam takalım. Arkadaşlar şu an ben Pudi ile gezeceğim. Mesela da. Aha vallahi Pudi var. Oğlum gel şuraya. Pudi çabuk gel şuraya. Pudi çabuk gel şuraya. Pudi çabuk gel şuraya. Pudi çabuk gel lan. Arkadaşlar sakatlık yaşandı.